Sevgili ikizler. Oo, çok şanslı olduğunuz konular var sevgili ikizler.
Çok.
Önce bir yıldız tablonuzu bir görelim bakalım. Şimdi aşk böyle ama üzülmüyorsunuz. Üzülmüyorsunuz. Çünkü Nuray Sayarı size çok güzel haberler verecek. Çünkü şeyler elimde. Mesela maddi konuda çok şanslıymışsınız. Diğer tabloda gelsin Hüseyin'cim. Evet, ikizler için ne diyeceksin Nuray'cığım?
Şimdi maddi konuda çok şanslı olacaklar. İş ve kariyer konularını e, tamamen karar verme konusunda seçici olmaya özen göstermeleri gerekiyor. Aşk ve evlilik hayatında gerginlikler yaşayabilirler. Şimdi İkizler Burcu'nu aşk ilişkisi olanlar, evli olanlar ya da yeni bir arkadaşlığa başlamış olanları sorgulama ve ön yargı yapmama konusunda uyarıyorum. Hepimiz birilerini hayatını merak edebiliriz. Hepimiz birilerinin hayatına ve kalbine dokunmak isteyebiliriz. Bu bizim en doğal hakkımız. Ama kalbini açmak istemeyen birine zoraki dokunamayız. O zaman biz antipatik oluruz.
Doğru.
İtici olabiliriz. Eşiniz evlisiniz ve ikizler burcusunuz ya da evlisiniz bir ikizler burcuyla evlisiniz. Bu hafta asık suratlı olabilir. Üzerinize alınmayın. Ya da kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız biraz çevresinden, ailesinden, yaşamından izole olarak yaşamak isteyebilir.
Hı hı.
Ruhu buna ihtiyaç duyabilir. Ne yaptım acaba diye kendinizi suçlayabilirsiniz.
Hı hı.
Hayır efendim, kendinizi suçlamayın. Onları bu hafta kendi başına kalma konusunda saygıyla karşılayın. Yani empati yapın. Siz nasıl ki yalnızlığa ihtiyaç duyuyorsanız, sizin hayatınızdaki insanların da yalnızlığa ihtiyacı olduğu bir dönem olabilir. Bir süreç olabilir. O yüzden ön yargılı olmayın. Ön yargılı olmayın ki kimse de size karşı ön yargılı olup davranış içerisinde olmasın. İş ve kariyer konularında ilgilendiğiniz hususlarda mümkün olduğunca imza mı atacaksınız, iş mi değiştireceksiniz, yeni bir düzen değişimi mi planlıyorsunuz? Çok iyi planlama yapın. Kimsenin aklına ihtiyacınız olmadığını, kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini, iç sesinizin evet de diyorsa kabul edin değişimi. Ama ikileme giriyorsanız illa kahin olmaya gerek yok.
İnşallah.
İlla astrolog olmaya gerek yok. İnsanın en güzel cevabı kendi kalbinde saklıdır.
Aynen.
Aklınıza gelen ilk duygu Allah'ın size malum ettiği gerçektir. Bu hep böyle olmuyor mu? Önce bir şey hissediyoruz ve sonra diyoruz ki ay bak ben bunu hissetmiştim diyoruz.
Çok doğru. Aynen.
Üzerinde durmuyoruz. İşte gökyüzü diyor ki bu hafta İkizler Burcu'na rüyalarınızı araştırın. Ama gördüğünüz rüyaları kimseye anlatmayın. Çünkü rüya nasıl yorumlanırsa o şekilde gerçekleşir. Rüya günlüğü tutsun ikizler bu hafta. Gördüğünüz rüyaları, kabus gördünüz, Yazın, okuyun, yakın. İyi bir rüya gördünüz. Onu not edin, ara ara okuyun. Çünkü hayallerinizin bilgisi de gelebilir rüyalarınızda. Yani iç sesinizi dinleyin, rüyalarınızı takip edin. Kimsenin aklına ihtiyacınız olmadığının bilincinde olun. Kariyerinizde daha çok yolunuzu açmak istiyorsanız, daha çok başarılı olmak istiyorsanız, evliler eşlerinin üzerine gitmesin.
Hı hı.
Peki ilişkisi olanlar e, sorgulamasın. Kalbini açıyorsa, dokunmasına izin veriyorsa kalbine dokunsun. Yalnız olanlar peki, kalbi boş olanlar bu hafta sakince oturun.
Ne, ne yapacaklar?
Nasıl bir ilişki istiyorsunuz? Hayattan ne bekliyorsunuz? Siz nasıl bir ilişkiyle mutlu olabilirsiniz?
Şimdi ben ikizler ve kalbi boş olanların sesi olacağım. Nuray abla bıktık yalnız oturmaktan, <laughs> hayal etmekten.
Bebeğim, sorunlu biri gelecekse yalnız oturmaya razı ol.
O da güzel.
Bak, sorun yaşayacaksan yalnızlık kadar güzel bir şey yok.
Yalnız ol. Doğru.
Sorunla, problemle, asık suratlı bir kadınla olmak mı?
Sorunlu bir adamla olmak mı?
Sorunlu bir adamla olmak mı?
Peki.
Yani e, Allah avuçlarınızın içini öpecek erkekleri nasip etsin bekar, bekar ikizler kızlarımıza.
Amin.
Alnınızdan öpecek eşleri göndersin.
Amin.
E, bir hafta yalnızlık güzeldir. Plan yapın ya, nasıl bir aşka ihtiyacınız var?
Bir, nasıl yani bir hafta yalnızlık güzeldi? Bir haftadan sonra ikizlerin, bekar ikizlerin şansı açılıyor mu?
E, değişecek tabii ki. Bak, Eylül ikizler için çok iyi bir ay olacak.
Ay şahane.
Eylül gelince anlatacağım. Ama şimdi Ağustos'u bitirene kadar yalnızlığınızın keyfine varın.
İnşallah.
Gelecekte nasıl bir aşk planlıyorsunuz? Bunun üzerinde kafa yorun. Efendim, sezgilerinizi takip edin.
Dinleyin Nuray ablanızı.
Rüyalarınızı araştırın. Kendinizi huzurlu kılın, mutlu kılın. Samimiyetle söylüyorum. Bak, geçen hafta kovalarda e, böyle bir içe çekilme durumu vardı.
Hı hı.
Papatya çaylarımı yaptım, bahçemde oturdum, koşturdum.
Oh.
Dedim ki yalnız olmak kadar güzel bir mutluluk yokmuş ya. Mis gibi. İnsan bazen dönüp bakıp kendini sevmesi gerekiyor.
Bazen doğru. Yalnızlıkta kendini buluyorsun.
İzole olmak o kadar güzel ki. Soruyorsun eline ne kadar kıymetini bildim. Soruyorsun bacaklarına ne kadar yordum. Soruyorsun kendini seni ne kadar yalnız bıraktım. Kendinin kıymetini anlıyorsun. Ki bilirsin ben kendimi çok seven bir kadınımdır.
Evet biliyorum biliyorum.
Çünkü Yaradanımı çok seviyorum.
<laughs>
Tabii tost diye vururum yere.
Bunu Türkiye biliyor.
Bak tost diye yerlere vururum, brrrt diye kalkarım.
Maşallah.
Zümrüt anka kuşu gibiyim.
İkizlerin işi ve sağlığı ile ilgili ekleyeceğim var mı Zümrüt Anka?
Zümrüt annem ne diyor biliyor musun? Senin bu güçlü olmanın sebebi ne? Çakı gibi kundakladım seni altı ay diyor.
Ya anneciğine selam olsun maşallah.
Hapsetmişsin. Annemin ellerinden öpüyorum. İyi ki benim anamsın.
Canım annem benim.
Çok mutlu oluyorum. Senin böyle ailenle iyi gördükçe.
Canım benim. Kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Eniştelerime çok teşekkür ediyorum. Arı gibi koştular benimle.
Maşallah.
Bir eniştem doktor. Diğer eniştem çok başarılı bir iş adamı. Kız kardeşlerim meslektaşım zaten biliyorsun.
Biliyorum.
Kurban olurum ben onlara. İyi ki varlar.
İyi ki.
İyi ki varlar.
İnsanın ailesi çok önemli.
İkizlere spotu veriyorum.
Spotum veriyor. Bir dakika. Bir dakika Emineciğim. Emine tutuyor çünkü dakikaları biliyorsunuz. Şeyi söyler misin ne olur? İş ve sağlıkla ilgili ikizlere ne ekleyeceksin? Spotu alalım.
Sıhhat ve sağlıkta çok şanslılar.
Tamam.
Sadece kimsenin onları üzmesine, yıpratmasına izin vermesinler ki sinir sistemleri bozulmasın.
Tamam.
Spotum onlara. Bazen yalnız kalmak iyidir. Yalnız olanlar yalnızlığın tadına varsın. Birlikte olanlar da görmek istedikleri ilgiyi göremediğinde kendini suçlamasın. Yani spotçu olsun, hiçbir konuda kendinizi suçlamayın.
Peki verdik spotu ve hemen yengeçlere geçiyoruz. Aslan ve terazi burcu uyumlu mudur Nur ablacığım? Hoş geldin ekranımıza demiş sevgili Emel. Emel'cim hoş bulduk. Aslan burcu ve terazi için ne der Nuray Sayarı?
Aslan ateş, terazi hava.
Hı.
Ateşin harlaması için havaya ihtiyacı var. Muhteşem tutkuyla bir aşk yaşanır, başlar. Ama terazi erkekse, aslan kadınsa iş değişir.
Hmm.
Zorlanır.
Peki. E, parayı en çok seven burcu sormuş sevgili Merve. Parayı en çok seven burç.
Yengeç.
Aa öyle mi? Ben akrep mi diyecektim? Akrepler mi sever parayı?
Yengeç, oğlak, yengeç, sıralarsak başak.
Peki. Heh, Başak'la ilgili bir soru var. Onu da getirelim ekrana. Başak kadını hangi burçla çok daha mutlu olur?
E, akreple çok mutlu olur. E, yengeçle çok mutlu olur.
Hı hı.
Balıkla çok mutlu olur.
Erol Bey, ilahi size yani. Bu soruyu nereden buldunuz? <laughs> En çok dedikoduyu seven burç hangisi?
İkizler Burcu.
Şaka yapıyorsun.
Öyle hakikat bu.
Niye?
İkizler gıybet time'la beslenir.
Dedikodu zamanı diyorsun.
Gıybet çok yapar kesinlikle.
Gerçekten mi?
En çok dedikodu yapan ve konuya da şöyle giren, dedikodu yapmayı hiç sevmem diyen bir burçtur. Ama ikizler burcu dedikoduyla doyar. Dedikodu yapmazsa aç kalır.
Peki. Yay erkeği en çok hangi burcu kendisine yakın görür? Ben teraziyim demiş sevgili Esra.
Yay erkeği.
Evet, yay erkeği hangi burcu?
E, hava ateş uyumlu bence yani.
Ama yay erkeği en çok hangi burcu kendisine yakın görür demiş.
Onu özgür bırakacak kadını kendine <laughs> uygun görür. Burç olarak bakmaz.
Yay özgürlüğü sever değil mi?
E, yay çantası sırtında yaşar.
Hı hı.
E, diş macunu, diş fırçası, pijaması hep yanındadır. Nerede sabah orada akşamdır.
Bir soru gelmiş, akrep kadını cimri midir diye.
Hiç değildir.
Sadece intikamcıdır. Tutkuyla sever. Eğer yanlış yapmıyorsa, akrep kadınına yanlış yapılmıyorsa kesinlikle ve kesinlikle sonuna kadar her şeyini harcar.
Yanlışı sevmez diyorsun akrepler.
Yanlışı sevmez. Sevgisi sevgidir, nefreti nefrettir.
Ay ben akrep burcunu çok seviyorum.
Senin ayın akreptir çünkü o yüzden.
Biliyorum, akrepleri çok seviyorum. Bak yengeçleri çok severim. Terazileri çok severim. Ee, Başak erkeğini en çok hangi burç mutlu eder?
Ee, balık burcu mutlu eder, yengeç burcu mutlu eder.
Hmm.
Ee, bu ikisi vazgeçilmezidir. Ama tabii ki astrolojiyi hemen de karalamayalım. Yani nasıl oluyor, ben e, başağımda teraziyle evliyim diyenler de var. Mutlaka ya ay burcu ya yükselen burcunda bir kavuşum vardır. O yüzden o ilişki sürüyordur. Yani tesadüf değildir hiçbir şey.
Peki.